Arkadaşlar VKBR'de bir şeyler oluyor. Arkadan bir sesler gelmeye başladı. Gideceğiz.
We already told you this time is normal.
Bu ne?
This time is normal. We already told you this time
Bir yıldır bu canlı yayın hiç durmadan devam ediyor bakın. 19 Nisan 2020 tarihinde. Like! Like atmasın ben. Arkadaşlar ya.
This time is normal. We already told you this time is normal. We already told you this time is normal. We already told you this time.
Ya ben yanlışlıkla durdurmuşum, tekrar gireyim.
We already told you this time is normal. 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 We already told you this time is normal.
We already told you this time is normal. We already told you this time is normal. We already told you this time is normal. We already told you this time is normal. We already told you this time is normal. We already told you this time is normal. We already told you this time is normal. We already told you this time is normal. We already told you this time is normal. We already told you time is We already told you this time
Bir de selam yazmış. Bir de öyle selam yazmış.
We already told you this time is normal. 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 We already told you this time is normal.
Ve yıldızları silip duruyor.
We already told you this time is normal. We already told you this time is normal. This time is normal. We already told you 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 this time is normal. Time is normal. We already told you this time is normal. This time is normal.
Şimdi de ben oynamak lazım kanalına bakacağım, yalnız kanalında reklamını yap. Yeni video yüklemiş. Her neyse.
We already told you this time is normal. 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 We already
Son anda biri mesaj attı.
We already told you this time is normal.
Arkadaşlar beyaz biri no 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 yazıp duruyor. Bu ne? Kanalın sahibi olmasın. Kanalın sahibi. Oha. Oha oha oha. Öleceğim. Ay BS kanalı geldi. Ya 12.000 ne demek? 12.000 ne demek? Su diyor. Su. Kanalın sahibi mi? Kanalın sahibi bu be. Evet, nerede anlıyorum? Çünkü çizgileri atmış ve aynı sayıda çizgi bunlar. 7 tane falan çizgi var burada, burada da var. Sayıyorum bir dakika. Sayamadım ama eşit var biliyorum. Ay 12 0 saat veriyor bu bize, %100 saat veriyor ama neyin saati? Hayır.
Sanırım 12. ayın 6'sında yeni bir güncelleme geliyor. Bilmiyorum. Kafam karıştı. Dino? Yok, bu kanal sahibi değil be. Bu kanalın sahibi ama bu. Oo, bir de sırrını açıkladı. Aynı şeyleri atıp duruyor şu beyazlıda. Arkadaşlar ben yayını durduracağım. Beyazlı her geldiğinde yayını başlatıyorum. Hiçbir tanesini atlamıyorum. What? Dino mu? <gasps> Oyunda. Bakın Ahmet Brawl Ahmet diye bir kanal var. O da bana demişti. Kuzenim yani. New Brawlers. Evet, dinozor gelecek. Çünkü dinozor temaları var falan demişti. Benim kuzenim yani Brawl Ahmet kanalının sahibi. Eskiden T-Rex Oğuz'umdu. Şimdi Brawl Ahmet yaptı. Her neyse, ben aslında adımı değiştirmeyeceğim. Neyse. Dinozor karakteri geliyor. O demişti bana. Dinozor temaları var. Dinozor karakteri gelebilir dedi. Geliyor gerçekten. So play. So play ne ya? Yeni bir şey de gelecek. Dino yazmış. Dinozor karakteri gelecek. İnşallah bu gerçekten kanalın sahibi yazmıştır. Kanalın sahibi. Arkadaşlar bu yazısı değil tireler. İsmi. Dino? Oha. Oha oha oha. Brawl Stars size kendi şeyini. İşte altta biri daha yazdı ama o gerçek. Yeterince çizgi yok. Ay ay çok heyecanlı. Ya sahte. Bu sahte. Bildir. Hayır bildirmeyeceğim.
This time is no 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 normal. What? Arkadaşlar şu Rusça yazan, Rusça mı ne yazıyorsun? Kanmayın değil. Şey değil. Dino? Ya ne yazıyorsun VKBRL? Ya yayından çıkacağım da çıkmak istemiyorum. Gizemleri takip edeceğim. Adrian. No Dino. Ne? Dinozor yok. Ne yazıyor bu? No Brawl Talk. What? What? No Brawl Talk mı? Artık Brawl Talk yapmayacaklar mı? Arkadaşlar artık Brawl Talk yok. Brawl Talk yok. Brawl Talk. Artık Brawl Talk yok. Et yazı bırak. Brawl Stars'ı şu an. Brawl Stars şu an bize canlı mesaj. Ya yuh ya. Çok heyecanlıyım. Dünyanın en gizemli şeyi gibi. Rare Dino. Rare Dino mu? Ya çok kötü. Adı Rare falan <laughs> yazar ya. Dino yazdı. Dino, Dino yazıp duruyor. Dinozor gelecek işte. Bana Ahmet söylemişti. Bakın ne yazmış. 12 06 21. Arkadaşlar ya bir şey diyeceğim. Ben Brawler Ahmet kanalına, yani kuzenime söylerim. Biz neredeyse her gece dün açmadık da her gece Zoom meeting açıp konuşuyoruz. Bu sefer benim sıram. Hadi artık bir şey yazmasın da bu videoyu YouTube'a ekleyebileyim.